Selamlar, ben Semih. Bugün çok orijinal bir içerik ile karşınızdayım. Çok basitçe anlatıyorum formatı. Story attım Instagram'dan. Sonra sizleri buraya aldım, seçtim. Ve siz bu dört desteden hangisine karşı oynamak istediğinizi söylüyorsunuz. Sonra çok ağır bir anti deste hazırlayıp benim karşıma geliyorsunuz. Yenerseniz altın pas royale. Mesela ikiyi seçmiş Akrep Kral. Birinciyi, hadi başlayalım. Evet, hemen birinciyle başladım. Bol şans deyip emojimizi atalım. Bakalım Akrep Kral nasıl bir anti hazırlamış biniciye. Bayağı da süre verdim açıkçası anti deste hazırlaması için. Kasırgalı bir deste tercih yapması gerekiyordu. Bakalım nasıl bir deste tercih yapmış. Yani aslında bu challenge'da tazı alınabilir biniciye karşı. Sonra kasırgalı Remi eli destesi kullanılabilir. Bir sürü alternatif var biniciye karşı. Şu anlık buzru ve balıkçı normal bir deste olmadığını görüyorum Akrep Kral'dan. Eminim kasırgası da vardır. Mesela siz de düşünebilirsiniz, eğer bu challenge'da siz oynasaydınız hangi desteği seçip hangi desteği alırdınız merak ediyorum. Şimdi kraliyet devi gibi gözüküyor, evet. Oo, bravo. Çok güzel bir tercih yapmış şok birliğiyle güçlü madencimi çarpmak için şok birliği almış zekice. Ben diğer aldığı kartları şu an merak ediyorum. Ya birinci olduğumu bile bile güzel kartlar tercih etmiş olabilir. Buzuyla donduralım. Bomba kulesi harika alan vuruyor. Büyü atar diye birinci attım ve şu an çok fena yakalandı. İstediğiniz kadar anti olun. İksirsiz kaldığınız anda yakalanabiliyorsunuz. Evet, burada bir x'te yıldırım atmanın cezası çok ağır. Ya normalde yıldırım atabilirsiniz tabi de e, bu kadar kârda değilken atmak doğru değil aslında. Biz de birinciyi güzel bıraktık ama çok fazla vuramamışız aslında övündüğümüz kadar. iki bine kadar düşürebilmişiz canını. Bundan sonra aslında deprem döndürebilirim. Şu anda da bayağı bir avantajımız var iksir olarak. Deprem döndürmeyle devam ediyorum. Ya ben açıkçası bir kasırga daha bekliyorum. Ya balıkçı tek başına yeterli değil birinciye anti olmak için. Ve de yıldırım da aslında çok doğru bir tercih değil. Çünkü fişekçi döndürebiliyorum bu sefer yıldırım olunca. Yine birinciyi bası verdim. Ne atacak? Balıkçı atacaktır. Evet, şimdi güçlü madencimi çekemeyecek arkadaşlar. Balıkçısını kullandığı için. Ne atacak? Şok birliği atacak. Şok birliğini de depremle öldürürüz. Fişekçiyle öldürürüz. Evet, güçlü madenci çekemeyecek. Oraya bir şok birliği. Evet, bunu yapacağını biliyorduk. Fişekçinin saçmaları arkadaki şok birliğini indirirken tersten girdim. Goblin'i de bıraktım balıkçı çekemesin diye. Çok güzel hasar. Ama bir şey diyeyim mi? Ben antiyim. Ben bayağı bir antiyim arkadaşlar. Hemen biniciyle saldırmaya devam ettim çünkü çok rahat savunabiliyorum kraliyet devini. Evet, binici kuleye aldı. Yıldırım da çok geç. Bir depreme bitiyor. Evet, Akrep Kral sanıyorum bunu başaramadı ama hala üç tane arkadaşımız var. üç tane destek aldı seçilebilecek. Ve aralarından çok kolay antilenebilecek desteler de var. İyi oyundu. İkinci maçımıza geçelim.
Bol şans diyelim, emojimizi atalım. P-Sent mezarlık seçti. Benim mezarlık oynamamı istediğini söyledi. Ve de ona göre bir anti hazırlayıp şu anda maça geldi. Bakalım P-Sent nasıl bir anti hazırlamış. Ben yaşlı cadı bekliyorum bu arada. Hatta bu yüzden mezarlık atmayacağım muhtemelen. Şu an atabilir mesela yaşlı cadı. O yüzden yavru ejderim hazır mesela. Kesin vardır ya. Ya dart vardır, ya okçu vardır, ya yaşlı cadı vardır. Mezarlık böyle antilenebilecek bir kart aslında. Şu an ama garip bir şeye benziyor. Hemen ana kulemizi açalım. Umarım klonu yoktur. Ben ana kulemi açarken klon atarsa kulem bayağı hasar yiyor. Güzel. Şimdi ne yapacaksın? Uçan makinesi varmış. Bir şey değil mi? Şu an ben antiyim gibi gözüküyor. Mesela mezarlığa anti olarak ne alınabilir? İpucu vereyim arkadaşlar. Sonraki e, belki aynı serinin devamını çekeriz. Orada kullanabilirsiniz eğer siz katılabilirseniz. Mesela Koç birinci spam desteleri çok anti bu desteme. Sonrasında az önceki destenin antisi dediğim gibi Remeli'ydi. Sonra Koç birinci destem var, onun antisi Elektrodev. Elektrodev alırsa hiçbir şey yapamam mesela rakibimiz. Umarım bunları düşünmez rakiplerimiz. Ve zaten rakiplerimiz demek istemiyorum çünkü sizsiniz. Instagram'dan story attım, gelmek isteyenler gelmek istiyorum dedi ve seçtim oradan. Evet, yaşlı cadı varmış. Beklediğim o kart geldi. Ama nasıl tahmin etmiştim. Atak yönden biraz zayıf gibi. Havan ve iskelet fıçısı yeterli değil bence şu anda. Yakın menzilden neyi var bilmiyorum ama şu an bir yandan mezarlık atmak istiyorum. Yaşlı cadısını çıkardığı için. Şöyle şövalyemizi atalım. O tomruk neydi? Tomruk çıkarttı diye mezarlık attım. <laughs> Evrimi şövalye tanklıyor. Yaşlı cadısı elinde değil. İksiri şu an bir ve tomruk yok elinde. İyi oyundu. İyi oyundu. O paket varmış ama. Paket kurtardı. Evet. Dediğim gibi hata barizdi. Yaşlı cadıyı eline saklaması gerekiyordu. Ne pahasına olursa olsun. Buradan yani comeback atabilir. Niye olmasın, her şey mümkün. Sonuçta bin canı var. Hemen zehir atalım. Bundan sonra mezarlık atmadan sadece zehir atarak da kazanabiliriz. Beni yakalaması lazım ama. Bu arada siz de yorumlarda belirtebilirsiniz hani anti olarak ne alırdınız siz ve hangi desteği seçerdiniz. Ben gerçi en büyük ipuçlarını az önce <laughs> verdim yani almanız gereken ama siz gene fikirlerinizi yazabilirsiniz. Kasırgam hazır. Gene yaşlılığı çıkardı. Bu video birazcık da hatalarınızı yorumluyorum gibi bir şey oldu şu anda. Mezarlıkta gireceğim ve bu işi bitireceğim diye şu anda umuyorum. Mezarlık vuruyor, yaşlı yok diye de bayağı bir sıkıntı yaşadı. Pesent. Olsun. Güzeldi arkadaşlar. Şövalyemizi atalım ve üçüncü maçımıza geçelim. Bakalım bu sefer anti alınabilecek mi? Bakalım o maç bu maç mı? Bol şans dedim. Kelo ile maçımız başlasın. Kraliyet devi oynamamı istediğini söyledi ve hemen aldım. Yaşlı diye önden basalım bakalım. Mezar taşı pek mantıklı değil yaşlı cadı varken ben de.
Evet, o da alev topu mezar taşı kullanıyormuş. Tamam, iyidir. Bu arada son rakibimiz, dördüncü rakibimiz e, nihaya yakın bir ligde oynuyor şu anda. O yüzden o belki çok güzel bir tercih yapabilir. Keylo da aslında yapabilir. Şu an ne oynadığını bilmiyorum sadece. Aynı desteği mi oynuyoruz şu an? Alev topunu kullandığı için şok bile attım şöyle. Ne atacak? Wow, Keylo da benimle aynı desteği kullanıyor. Hemen özelliğimi bastım. Vali kullandığı için bayağı bir sıkıntı yaşadı ve iksir karına geçirdi bizi. Ya size bir şunu söyleyeyim mi? Şu an bayağı bir yakalandı gibi Keylo. Balıkçıyla ortaya doğru çekecektir. Şöyle vali atarsak balıkçıyla ortaya çekemez ama erken attığı için balıkçıyı çekmeyi başardı. Evet, kraliyet devi her şeye rağmen çok vuracak. Yani şunu dürüstçe de söyleyeyim mi arkadaşlar? Bundan önceki iki oyuncudan daha iyi eşleşmesi var Keylo'nun. Diğer maçlarda ben antiydim. Bu maçta ortada yüzde elli elli eşleşme. O yüzden mantıklı mı? Mantıklı. Şöyle biraz hasar yiyip sonradan iksir kârı yapmayı şu anda çalışıyorum. üç tane kraliyete vursun, sıkıntı değil. sekiz iksirlik bir ordum atağa çıkıyor. O da savunmaya çalışacak bunları. Güzel, hala bir şey atması gerekiyor. Ben olsam bu desteğe karşı, kraliyet devine karşı hangi anti alırdım? Düşündüm. Yani tazı, balon, alev topu alabilirdim. Ya da birinci deprem alırım kraliyet devini antilemek için. Şöyle bir yaşlı da ortadan, sonra kraliyet devi ve şu an yakalanmış olması gerekiyor Keylo'nun. Alev topu geldi ama çok geç. Şöyle bir varil. Balıkçı çekemeyecek şu anda ve kraliyet devi sol kuleyi mahvediyor. Biraz da içine attığı için şok birliğini öldü şok birliği. Ve sol kuleyi şu an almış olmamız lazım. Son vuruş yaptı. Evet, son oyuncumuz Yusuf Lex. Bakalım başarabilecek mi? Tek bu deste kaldığı için bu desteği seçmek zorunda kaldı. Diğer bütün desteler seçilmişti. Ama bu destede en çok antilenebilen deste. Yani Elektro Dev alsa direkt kaybederim. Ki almamış gibi gözüküyor. Veya gidip de kalabalık bait desteler oynarsa da sıkıntı yaşayabilirim. Muhafızlar oynasa bile şu an bu desteği antileyebilir. Birinci oynuyor gibi gözüküyor. Oo, zekice. Vay be. Ne yaptı biliyor musunuz arkadaşlar? Bir sürü yakın menzil kartı almış. Çünkü ben yakın menzilden girmeliyim oduncuyla falan. Zekice bir hamle yaparak destesindeki tankları güçlendirmiş. Evet, bakalım başarabilecek mi Yusuf Lex? Fazladan iksir kullanmak istemedim. O yüzden biraz hasar yedim. Şimdi yakın menzilden girebiliriz. Şövalyesini kullandı, güçlü madencisini kullandı. O bomba kulesini büyülü okçuyla yıkabiliriz. Özelliğimizde basacağız. Bastık şimdi. Alev topu attı. Yansıtmadı alev topunu. Şimdi binası elinde değil diye koç binicisi attım. Ve şu an binası yok.
Koç binici şarjlandı. Aha, fişekçi ölür orada. Koç binici vuruyor. Ve bayağı bir hasar yedi bir x'te. Hatta şövalye artı oduncu yapalım. Güçlü madenci dayanamaz diye düşünüyorum. Bir de varil sallarız. Şöyle varille sallayalım. Şövalye hayatta kalacaktır. Evet. İki tane yakın menzil kartı bu yüzden kritikti. Yusuf Rex bunu görmeyi güzel başarmış. Belki böyle evrimi fişekçiyle bizi yakalayabilir diye düşünüyorum. iki x'e doğru giriyoruz. Oyun birazcık daha hareketlenecek. Burada keşimi bırakacağım ben. Şöyle iki x'e girdik. Önden bıraktım keşi birinci atar diye. Koç birinciyle yavaşlatalım birinciyi. Yavaşlattık. Blokçumuzu ortadan dikebiliriz. Bomba kulesi atacak çünkü. O evrim fişekçi biraz alakasız yere geldi. Şöyle oduncu alev topunu kaçırdı. Ve şu an ben maçın bittiğini düşünüyorum arkadaşlar. Blokçu hala hayatta. Ama birazcık haksızlık oldu sanki Yusuf Rex'e çünkü o seçmedi desteği, benim oynayacağım desteği. Yine ortadan blokçu alev topu atacaktır diye düşünüyorum zaten. Gelir mi alev topu? Gelmedi şu anlık. Şimdi oduncuyla girebilirim çünkü şövalyem evrimli. Ve videoda burada bitecek arkadaşlar. Evrimli şövalye kule alıyor. Bugün altın pas royale veremedik. Eğer video hoşunuza gittiyse videoya beğeni atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.